Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, artık 13. bölüm çekimleri başladı ve sette misafir ziyaretçiler var. Ve bu görüntüleri ise hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bugün günlerden Kalp Yarası günü. Herkes sabırsızlıkla akşamı bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Sizler sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.